Makyaj olmasa ne yapardım? Özellikle de en sevdiğim dudak parlatıcısı olmasa. Ne kadar sürsem yetmiyor. Ama bütün rujlar aynı değildir. Madison aklımı kaçırdı. Hey, benimkinden bir şey çıkmıyor. Tadı zehir gibi. O nasıl bir makyaj malzemesi? Bu şurup bak. Evet, yenilebilir makyaj malzemeleri müthiş. Ay, neredeyse unutuyordum. Şunları kutuya koymam gerek. Ah. Ah, dedektör alarm vermedi. <laughs> Benim daha iyi bir fikrim var. Onu saklayacağım. Güzel dedektörün bunu bulmasına imkan yok. Oh, olamaz, alarm çaldı. Merhaba bayan, sorun nedir acaba? Ah, ben masumum, inanın. Buna inanamıyorum. Ay, bunun olmasını hiç istemem. Belki yapabileceğim bir şey vardır. Telefon kılıfımın üstüne bu çift taraflı yapışkan köpük bantı yapıştırıyorum. Güzel, şimdi kağıdını çıkarıyorum ve far paletimi yapıştırmanın zamanı geldi. Tam da uydu. Tamam, işte telefonumu kutuya koyuyorum. Evet, alarm çalmadı. Telefon kılıfının üstündeki de ne? Bakın, telefonu tutmayı kolaylaştırıyor. Haha, peki, tamam o zaman yerine geç. Pekala, önce hangisinden başlasam? Öyle çok nefis şey var ki. Çok heyecan verici. Hepsini kendim yiyecek. Şuna bak. Vay canına. Madison. Evet. Bir tane alabilir miyim? Tamam. Bu kurabiyelerin hepsi senin. Teşekkürler. Bana da şeftalili şekerleme var. Ah, ne vardı? Lütfen. Cidden mi? Yani tamam, peki. Harikasın Maddie. Ama işim daha bitmedi. Madison. Ah, yine ne var? Hayır, yavru köpek bakışı yapma. Bu bakışa nasıl hayır diyebilirim ki? Al bakalım. Yaban mersini en sevdiğim lezzet ama şimdi bana hiçbir şey kalmadı.
Rosie bütün cephanemi tüketti. Ne kötü bir gün. Ama tabii balonu sakız jelim. Harika. Ha? Burada bir şey yok. Ha, peki. Ortalık sakin mi? Bunu saklamam lazım. Ve el kremim işe yarayabilir. Etiketleri düzenlemek gerek. Yanında el kremim var mı? Etiketini çıkar ve şekerleme tüpünün üstüne yapıştır. Bunun şekerleme olduğundan hiç şüphelenmeyecek. Ellerim biraz kurudu sanki. Biraz krem her zaman düzeltir. Orada ne oluyor? Ne? El kremi bak. Evet, biraz yapışkan. Ama sürmem gerek. Senin bileceğin iş. Of ya, bundan nasıl kurtulacağım şimdi? Bazen bu iş çok sıkıcı oluyor. Ah, bir geliyor. Bir bakayım hele. Kuralları biliyor musunuz? Makyaj malzemesi yasak. Ne? Ben mi? Tabii ki yanımda makyaj malzemesi yok. Evet ama sadece sözünüz yetmez. Çantam mı? Tabii bakabilirsiniz. Bakalım hele. Dur bir dakika. Sen kendini ne sanıyorsun? Ver bakayım hepsini. Hemen. Tabii. Bunu mu dediniz? Bu benim günlüğüm. Bu da telefonum. Ve bu da... Bu mu? İçeri makyaj paleti sokmaya çalışıyordun. Tamam, üzgünüm. Şunları götüreyim. Tüh, beni yakaladığına inanamıyorum. Bir dakika. Günlüğüm. İşte çözüm bu. Sayfaların ortasından bir bölümü keserek başlıyorum. Mükemmel, aynen böyle. Güzel bir dörtgen. Şimdi bütün sayfaları çıkarmalıyım. Şimdi güzel bir kumaş kullanıyorum. Bu pırıltılı kumaş harika oldu. Ve artık makyaj malzemelerimi günlüğüme koymaya başlayabilirim. Bitti, kapatayım. Artık içeri girdiğime göre gizli makyaj malzemelerimi çıkarabilirim. Biraz makyaj tazeleyeyim ve dansa geri döneyim. <laughs> Bu hikaye çok komik ya. Tamam, şimdi gitmem gerek. Seni sonra ararım. İğrenç, telefon ekranım çok kirlenmiş. Yüzüm de berbat halde. Ah, yeter artık, bu durumu düzeltmeliyim.
İyi, iğrenç demişken. Kimse bakmıyor, yoluma devam edeyim. Pekala, nerede bu? Buralarda bir yerde biliyorum. İşte. Şu yaprağa ihtiyacım var. Bu makyaj çiçeğini buraya saklamakla akıllılık etmişim. Hazırlaması hiç de zor olmadı. Bir saksı alıp içine çiçek süngeri koydum. Sonra üstüne bir kapak yapıp onu da plastikle kapladım. Mükemmel, aynen böyle. Şimdi sıra fondötende. Fondötenden plastiğin üstüne biraz döktüm. Kaplamak için bu kadarı yeter. Güzel. Sırada yapraklar ve silikon tabancası var. Yaprağın arkasına biraz silikon sıkıyorum. Şimdi makyaj süngerini yapıştırabilirim. Güzel, artık sahte çiçeği saksıya yerleştirebilirim. Delikten sokuyorum, o kadar. Artık acil durum makyaj malzemesi Zulam kullanıma hazır. Sadece telefonu mahvettiği yerlere biraz rötuş yapayım. Ah, çok daha iyi. Ay, öğretmen geliyor. Bir dakika. Orada ne oluyor öyle? Ha? Sadece bitkiyi inceliyordum. Ha, peki, öyle olmasına sevindim. Makyaj faciası önlendi. Müteahhit nasıl kodlanıyordu? Şu an daha çok öğle yemeğini düşünüyorum. Ama beni öğlene kadar neyin tutacağını biliyorum. Sadece ambalajlar kalmış. Ne oburum. Beklemem gerekecek. Ya da zulama dalabilirim. Bu hayatımı kurtaracak. Selam sandviç. Onu da mı yemişim? Bu iş iyice saçmalaşmaya başladı. Bunlar beni doyurmaz ki. Şimdi gerçekten acıkmaya başladım. Bir dakika. Acaba bunların tadı hala iyi mi? Önceden öyleydi. Rosie ne yapıyor öyle? Aa, neler düşünüyorum ya. Açlık beynimi sulandırdı. Ama acil durumlarda acil durum önlemleri almak gerekir. Gel bakalım ufaklık. Lütfen beni öldürme. Hadi bakalım. Hey Rosie. Rosie. Hayır. Çiğnenmiş sakızı tekrar çiğneyecek kadar aç olamazsın. Hey, o bana lazım. Ben senin yiyeceğini mahvetmiyorum. Bana sorsaydın ya. Bu seni idare eder. Dudak kremi gibi görünüyor ama tadı çok farklı. Sakız daha iyi bir seçenekti sanki. Sen bana güven, tamam mı?
Kokusu bayağı iyi. Küçük bir ısırık alayım o zaman. Ah, tadı gerçekten çok iyiymiş. Bu nasıl bir makyaj malzemesi? Bir kalıp peynir al ve de boş bir dudak kremi kalıbı. Dudak kremi kalıbını peynirin üstüne bastır. Ve çıkardığında içi nefis peynirle dolmuş olacak. Kapağını kapatmayı unutma. Bu çok zekice. Şimdi tek eksiğim krakerler. Neyse ki 2 tane getirmiştim. Atıştırmalıklarını paylaşan arkadaşlar hiç ayrılmazlarmış.
Şu an çalan en sevdiğim şarkı. Ah, ışıklara ne oldu? Tehlikede miyim? Hey, o da ne? Kim var orada? Selam, müzik yapmaya hazır mısın? Evet. Yok artık, elektro gitara bayılırım. Bu müthiş, bu işi çok seviyorum. En sevdiğim gitarcıyla müzik yapıyorum. Dikkati başka yerde mi? Evet. Şuradan devam edeyim. Bir dakika, nereye gitti? Of ya. <laughs> İşe yaradı. Fazla kolay oldu. Şimdi makyaj malzemelerimi çıkarma vakti. Dudaklarıma parlatıcı süreyim. Şimdi de müzik yapma zamanı.
Pekala, makyaj yapma zamanı. Vay canına, ne renk ama. Bu tam oldu. Tamam, işte hazır. Hadi bakalım. Evet, işte gayet işe yaradı. Benimki de. Çok güzel görünüyoruz. Çak.
Sıranın önünde neler oluyor öyle? Ah, olamaz. Elinde bir işaret var. Makyaj malzemesi yasak işareti. Ama benim yanımda makyaj malzemesi var. Ah, bu sim yani. Bu konuda bir şey yapmalıyım. Bir dakika, elbiseme saklayayım. Ah, doğru. Bu bir elbise. İşe yaramaz tabii. Başka bir çözüme ihtiyacım var. Selam, biletim var. Ha, onu gördüm. Peki ya üstünde makyaj malzemesi saklıyor musun? Bir bakayım hele.
Tamam, bir şey görmüyorum. Geçebilirsin, sorun yok. Bu kulüpteki müzikler müthiş. Bakan var mı yok mu? O zaman biraz makyaj zamanı. Ayakkabımı çıkarıyorum. Sonra da topuğun kapağını açıyorum. Tata! Şimdi sim süreyim. İki yanağa da birazcık. Mükemmel. Bu görünüme bayılıyorum. Altın rengi sim en güzeli. Herkese benden sim.
Dersin başlamasına hala birkaç dakika var. O zaman yemek yiyebilirim. Güzel. Ben de tatlı getirdim. Biraz şeker iyi gelir. Of, her neyse. Merhaba. Onları kaldırabilir misiniz lütfen? İyi. Madem öyle istiyorsunuz. Ödevlerinizi bitirdiğinizden eminim. Meşgul görünüyor. Yalnızca minik bir ısırık. Pardon. Sınıfta yemek yenmez. Yalnızca bakıyordum. Nerede kalmıştım? Rosie bunu nasıl yapıyor? Dâhice. Klasik hırka numarası. Şimdilik bu kadarı yeterli. Ben de aynısını kekimle yapamam ki. Nereye saklayabilirim acaba? Saç fırçam işe yarar mı? Ah, bir şeyler bulacağım artık. Ne? Şşt. Sana bir sır vereceğim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? <gasps> Kesinlikle öyle. Fırçanın üst kısmını çıkar. Ve keki yapıştır. Bunları hatırladın mı? Çubukları kırarsan ve kekin üzerine saplarsan aynı fırça gibi görünür bak. Asla bir şeyden şüphelenmeyecek. Şimdiden ağzım sulanıyor. Ne? Neresin? Ah, yalnızca saçımı düzeltiyordum. Bakın. Ah, yeni lensler almalıyım. Kek gördüm sandım. Afiyet olsun. Ders sırasında yiyebiliyorken teneffüse ne gerek var ki? İyi hallettin. Ah, öğretmen bakıyor mu? Yüzü tahtaya dönük. Fırsat bu fırsat. Dikkat edeyim, dikkatini çekmemeliyim.
Bir dakika. Kendini çok mu akıllı sanıyorsun? Buna bir son vermenin zamanı geldi. Merhaba. Ah, evet benim, kuralları biliyorsun. İyi peki. İşte rujum. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. O ruj da yepyeniydi. Hey, bu kalem bana harika bir fikir verdi. Evet, kesinlikle bununla bir şey yapabilirim. Öncelikle silgisini çıkarmalıyım. Şimdi ucuna bir pipet geçiriyorum. Fazlasını keseyim. Şimdi biraz ruj lazım. Kaşığın içinde ısıtıyorum ki erisin. Artık sıvı olduğuna göre pipete boşaltabilirim. Dikkat, ortalığa dökülmesini istemem. Ve bitti. Kurudu yani, artık pipeti çıkarabilirim. İşe yaradı. Artık kalemimin ucunda silgi şeklinde bir rujum var. Ha, orada ne oluyor öyle? Rosie, o bir makyaj malzemesi mi? Ah, hayır öğretmenim, bu benim kalemim. Hey, bunu duyduğuma sevindim.
Öf, niye bu kadar uzun sürüyor? Selam. Ah, kusura bakma geciktim. Ne giymişsin öyle? Ya yüzünün hali? Kapşonumla saklarım. Hadi ama bu işe yaramaz. İçeri girelim de biraz eğlenelim. Merhaba, işte biletlerimiz. Teşekkürler. Oh, vay canına. Pekala, içeri girebilirsiniz. Hey, burası harika bir kulüp değil mi? Somurtup durma, çarem bende. Bak buraya gelmeden ne yaptım. Bu farı küçük bir kabın içine ufaladım. Sonra da şu el dezenfektanını alıp içine sıktım. Yeterince koyunca iyice karıştırdım. Hepsi iyice birbirine karıştı. O zaman hazır oldu. Sıra makyaj fırçasına geldi. Bunu tırnaklarıma sürdüm. Sanki oje gibi. Aslında bu renk bayağı hoşuma gitti. Pekala, hazır mısın? Tırnaklarımı göz kapaklarına sürebilirim. Vay canına, bu renk sana çok yakıştı. Hadi dans edelim.
Bir bakalım, şu nereye gelsin? Tam buraya, mükemmel. Her şey yerli yerinde. Hey, pst, şuna baksana. Oo, bir sürü makyaj malzemesi, hem de çok düzenli halde. Bu gerçekten etkileyici. Dur bak, bir de şunu göstereyim. Olamaz, nereye gitmiş? Küçük makyaj malzemesi kutunu buldum. Kuralları biliyorsun, buna izin yok.
Hey! Yüzünü asma. Sana kendi numaramı göstereyim. Önce makyaj paletimi aldım. Ve bir de pamuklu çubuk. Bir renk seçip ona sürdüm. Her renk için ayrı pamuklu çubuk kullandım. Pamuğun iyice kaplanmasına dikkat ettim. Sonra da kutuya yerleştirdim. İşte bu kadar. Bütün makyaj paleti çubuklu pamuklarda. Artık acil durum makyaj malzemelerimi kullanabilirim. Ve gökkuşağının bütün renkleri burada. Vay canına, bu renk kombinasyonuna bayıldım. Çok teşekkürler.
Şu makyaj malzemelerinin hepsini bluzumun içine tıkayım. Selam, içeri girmeye hazırım. İşte biletim.
Dur bakalım. Eller yukarı lütfen. Peki.
Şu makyaj malzemelerine bak. Biliyordum. Makyaj malzemelerini yasaklayan kuralımız çok sıkı.
İyi, peki anladım. Birazdan dönerim.
Ay, bu işareti bu kadar hızlı çekmemeliyim. Pekala, makyaj malzemelerini kolumun üstüne yapıştırıyorum. Şimdi de kolumu bandajla sarıyorum. Aslında her yanımı sarayım. Makyaj malzemelerimi içeri sokmamı engelleyebileceğini mi sanıyor? Bir tane daha geliyor. Tamam, bence bayağı iyi görünüyorum. Merhaba, işte biletim. Teşekkürler, girebilirsiniz. Evet, başardım. Hey, bu ne ya? Dikkat etsene biraz. Pekala, bana bakan var mı? Yok mu? O zaman biraz makyaj yapma zamanı. Pekala, şimdi gecenin tadını çıkarayım.
Baloya katılabilmesi için bir gözetmen gerektiğini söyledi. Bu kitap öyle sıkıcı ki. Babası da... Yok artık, öğretmen uyuyakaldı. Tebeşir lazım değil. Evet, tam kopmuş. Şimdi makyaj yapmanın tam zamanı. Hemen makyajımı tazeleyeyim. Ah, oh, fena yakalandı. Ha, niye arkamda uğursuz bir varlık hissediyorum? Ah, <laughs> selam. Ver bana şunları. Of, bu beni deli ediyor. Makyaj malzemene el konulması tatsız bir durum. Ama bak, benim bir sırrım var. Boş bir bardak alıp ters çevirdim. Biraz tutkal sürdüm. Harika. Sonra da istediğim allığı aldım.
Tutkalın üstüne bastırıp kurumasını bekledim. İşte artık bardağımın altında gizli makyaj malzemem var. Kapağını da kapadım ki iyice gerçek gibi görünsün. Ama daha bitmedi. Fırçasız allık olur mu? Bir pipetin yanını kestim ve fırçayı içine gizledim. Sonra görünmemesi için üstüne bir pipet daha geçirdim. Sonra da kapağı soktum. Vay canına, bu inanılmaz. İstediğim zaman fırça çıkıyor. Makyajımı tazeleyeyim. Bir dakika. Orada ne oluyor öyle? Yakından baksam iyi olur. İçecek getirmek yasak değil.
Ah, sıranın gelmesine ne kadar kalmış? Aa, olamaz. Makyajımı bitirmek için sürem daralıyor. Pekala, sıradaki. Ha, tamamsın. Geç sıradaki. Aa, olamaz. Evet, olamaz. Bu sana dersini verir. Ay ha, bu değil, pardon. Yani bunu kastettim. Ay, ne cici bir ayıcık. Ne? Of ya, ayıyı da kastetmedim. Bu, göstermek istediğim buydu. Makyaj malzemesine izin yok. Ama öbür gözümü bitiremedim. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Hemen dönüyorum. Selam, ha, tamam, şimdi girmeye hazırım. Ona ben karar veririm. Sana biraz daha yakından bakayım. Aman ana, fazla yakından bakıyor. Tamam, sorun yok. İçeri girebilirsin. Ah, evet, nihayet girdim. Fena kandı. Pekala, küpemi çıkarayım ve öbür gözümün makyajını da tamamlayayım. Ah, böyle çok daha iyi. Gecenin tadını çıkarma vakti.
Evet, ilham geldiğini hissediyorum. Ah, çok çalıştım, biraz serinleyeyim. Ah, amma da zor oldu. Neyse, şimdi daha iyi. Bir dakika, bu da ne? Olamaz, sanırım bu rujum. Hepsini silmişim. Tüh. Psst, hey, buraya bak. Psst, psst. Psst, o ses de ne? Bütün rujum çıkmış. Ah, bu mu derdin? Ben yardımcı olurum. Al bakalım. Boş bir boya kabı aldım. İçine vazelin gibi şeffaf bir jel doldurdum. Ve de istediğim rengi. Sonra ikisini karıştırdım.
İyice karışınca hazır oldu. Bunu kullanmak için sadece bir boya fırçası gerekli. Biraz daldırıp dudaklarıma sürüyorum ve böylece renkli bir dudak parlatıcım oluyor. Oo, vay canına, harika oldu. Kuruyunca da soyuluyor. Bak, dudakların hala boyalı. Dudak dövmesi gibi. Bütün gün kalır. Bir yerlere sürünüp çıkmasından da korkmana gerek yok. Sen gerçek bir dahisin. Sağ ol. Şimdi eserime döneyim.
Ah, biri geliyor. Önemli birine benziyor sanki. İmzanızı alabilir miyiz lütfen? Mekan güvenli görünüyor. Tehlike saptanmadı. Yok artık, çok havalı. Bu müthiş. Neler oluyor öyle? Tehlike saptandı. Aa, dur dur dur. Bekle, göründüğü gibi değil. Tehlike etkisiz hale getirildi. Ha, nihayet. Onun üstünden atlamam gerektiğine inanamıyorum. Nereye gitti? Ondan imza isteyecektim. Geldiğiniz için teşekkürler. Hepiniz en iyi hayranlarımsınız. Hepinize birer öpücük gönderiyorum. Ah, ne? Ah, olamaz rujum. Dudaklarımın rujsuz olmasını hiç sevmem. Neyse ki gizli bir planım var. Mikrofonun tepesini çıkarıyorum. Rujum orada gizli. Şimdi tekrar süreyim. Mükemmel. Bu kadarı yeterli olmalı. Şimdi gösteriye geri döneyim. Sen makyaj malzemelerini nasıl gizlice içeri sokardın bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.